Şeye göre çıkıyor. Bayrak sırasına göre çıkıyor. Zaman şöyle.
Uğraşıyorsun. O zaman fotoğraf verin de geçelim biz.
Abi ne demek ya? Vermez miyiz ya?
Çektiniz mi yarışlar hiç? Yeni geldiniz.
Birinci Sırbistan, ikinci Macaristan, üçüncü Türkiye.
Abi koşu moşu olsaydı ya.
Ödül töreni için lütfen şeref kürsüsüne. Birinci Sırbistan, ikinci Macaristan, üçüncü Türkiye. Bayanlar takım sıralamasında ödül töreni için dereceye giren takımlara son çağrı. Birinci Sırbistan, ikinci
For girls competition medal ceremony. First Serbia, second
Haide și pe